Ey Tuna'yı getir aney, parladım batıran ey.
Çorum'da sağanak yağışın ardından tüm elektronik malzemeleri sular altında kalan müzisyen Özgür Cantekin, mağduriyetini sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Paylaşımlarını gören Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, devreye girerek Cantekin'in hasarının karşılanacağını açıkladı.
Hüseyin şunun üstüne çek, şuraları da. Yunus ben seni arayayım bacana. Tamam. Tamam. Yok yok sağ ol. Yok estağfurullah tamam. Biz pandemi sürecinde işlerimiz durgundu. Şu anda işlerimiz açıldı. Tam rayına oturmuş derken bir talihsiz olay yaşadık. Evimizin altında depomuz vardı. Cihazlarımız oradaydı. Müzik aletlerimiz. Bereket yağdı. Yağmur yağınca bir telefon geldi. Evin önüne gittiğimizde görünce şok olduk. Müzik aletlerimiz suyun altında kaldı. Maalesef kurtaramadık cihazlarımızı. İşte kara kara düşünürken sağ olsun Çorum Belediye Başkanımız Sayın Halil İbrahim Aşgın Bey, Çorum Belediye Başkan Yardımcımız Üzeyir Bey geldi. Buharaevler Mahallesi Muhtarımız Sayın Ümit Patroğlu muhtarımız geldi. Belediyeden bir telefon geldi. Belediyeye gittiğimizde zararımızın karşılanacağı söylendi. Mutluluktan havaya uçtuk. Kendim adına ve elemanlarım adına hepsine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yürün bizim bahçeye bak hala bahçeye. Sana bir şey söyleyeyim mi? 60-70 santim su basmış da burayı. Anam şuna bak şuna. Bak bak izle izle. Bir yer patlamış. Şu gelen suya bak biraderim la. Acayip ya. Şuna bak şuna. <laughs> Aşağı inme boğulursun. Şuna baksana ya.